İzmir Büyükşehir Belediyesi yaşamın her alanında halkın yanında. Hayata geçirilen sosyal projelerle tüm İzmir tek yürek oluyor. İzmir'de başka bir dünya mümkün. Gençler Yaşlılar El Ele projesi, kuşaklar arası iletişim ve dayanışmanın güçlenmesinde önemli katkılar sağlıyor. Abla Abi Kardeş projesi, başarılı ancak eğitim olanakları kısıtlı ilköğretim ikinci kademe öğrencilerini üniversite öğrencisi gönüllü abla ve abileriyle bir araya getiriyor. Kardeş Aile projesi, göçle gelen ailelere kent yaşamına uyum sağlama sürecinde destek olmayı amaçlıyor. Kadın Danışma Merkezi, kadınlara ücretsiz hukuki ve psikolojik danışmanlık hizmeti veriyor. Kadın Sığınma Evi, aile içi şiddet gören kadınları çocuklarıyla birlikte misafir ediyor. Kent Ekmek Fabrikası her gün on binlerce İzmirlinin sofrasına ucuz, katkısız ve hijyenik ekmek götürüyor. İzmir Büyükşehir Belediyesi aşevinin tenceresi hep kaynıyor. Üniversite öğrencileri için hazırlanan ev tipi sıcak çorbalar sabahları Ege ve 9 Eylül Üniversitesi kampüslerinde ücretsiz dağıtılıyor.